Elmastan.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Mustafa Survival Games oynuyoruz. Icarus Fallen adlı metni yanımda Kaan var.
Merhaba. Gökhan Zümrüt'ten mi elmastan mı?
Zümrüt.
Öf. Tamam. Hayır, ortaya gitmek yasak Gökhan. Lanet olsun.
Neresi yasak?
Ortaya gitmek. Gökhan Zümrüt'ten aşağı in, tamam mı?
Oğlum benim kılıcım var.
Aşağı in. Neyse sen yine de Zümrüt'e gel. Aşağı in. Ben seni bekliyorum aşağıda. Tamam mı?
Zümrüt'te aşağıda mı geleyim?
Aşağı in, evet. Çünkü yukarıya çok kişi geldi.
Aşağı adam geliyor.
Abi hadi sen gel. Gelmedi.
Adamın kılıcı yokmuş. Merdivenden aşağı iniyor.
Geldi.
Dur.
Adama vuruyorum ben. Bir iki tane vurdum. Boost atmaya çalışacağım. Dur ben chest'i alayım da belki kılıç çıkar. Çıktı.
Buradan kaçış yok değil mi? Varmış.
Yukarıya mı çıktınız?
Hı hı. Uf, çok kaçtı be.
Suskun olduğumuz için özür dileriz arkadaşlar.
Çok kaçtı arkadaşlar.
Bırak ya, bırak bırak.
Konularım... Hayır, bırakmayacağım oğlum, çok gıcık oldum. Ben gıcık oldum.
Gökhan kılıcı kullanıyor. Kılıcı kullanacak.
Arkadaşlar ben şu adamı kestiğimde rahatlayıp konuma başlayacağım. Bu adam da boş boşuna kaçıyor. Birazdan acıkacak. Acıkmasa bile bir süre sonra en azından keseceğim artık ben bu adamı.
Ya arkadaşlar ben konusunu söyleyeyim. 3 haftadır neden video gelmiyor?
Anne bu sefer sen bahset. Ben anlata anlata valla.
Bir hal oldu.
Heh.
Yani
Day. Bir can. Bir can. Bir can. Bir can.
Gökhan o sırada işte çok fazla aslında video çekmeye çalıştı.
Heh.
3 haftadır.
Aynen, bayağı video çekme denemesi yaptım. Sonra olmayınca.
Gökhan'la beraber yaptık. O bensiz de yapmıştır. Ama artık normal ki Gökhan canı sıkılmaya başladı.
Heh, öldü be.
<laughs> Ve bu arada öldü. İşte Minecraft'tan artık canı sıkılmış.
Öldün mü?
Ben ölmedim.
Tamam, sen Zümrüt'ten aşağı gelebilir misin?
Yine mi?
Hı hı.
Tamam ben tamam. İşte canı sıkılmış artık arkadaşlar. Normal. Yani siz de full Minecraft oynasanız bir zamandan sonra canınız sıkılır. Ki Gökhan yani benden uzun süredir Minecraft oynuyor. 6 sene önce de falan oynuyor muydu? Hatırlamıyorum.
6 değil de bir 4 yıldır falan oynuyorum.
İşte uzun zamandır oynuyoruz.
Dur lan, 4 değil daha fazla, 5.
<laughs> Artık canı sıkılmış normal Gökhan'ın.
Oltan var mı bana?
Sana yok ama kendime var.
Yemek var mı?
Al. İşte canı sıkılmış o sırada GTA 5 falan oynadı.
Al sen şunu. Aynen, değişik oyunlar oynadım. Eğer değişik oyunlar istiyorsanız da onların videolarını çekerim yani. Böylece videosuz kalmamış olursunuz.
Ve bu arada arkadaşlar Söylesen.
Bu videoya lütfen like atın.
Videonun neden çok önemli atmanız şu an Gökhan için çok önemli. Ben bir şey ortaya koydum. Eğer 12 like gelirse bu videoya çok iyi.
Deathmatch başlıyor. Aynen kaldık.
Eğer bu videoya 12 like gelirse arkadaşlar, Gökhan'ın benden çok istediği bir tane skin var CSGO'da. P250. Ben onların hepsini satacaktım ama kuzenime verdim. Gökhan'ın çok istediğini unuttum. Neyse şimdi ben bazı şeylerimi sattım. AK Aquamarine'imi sattım. Bir de Hyper Beast'imi sattım. 44 liram var. Eğer bu video 12 like gelirse ona o istediği P250'yi alacağım. Team yap ona sen. Team yap adama.
Baltayla nasıl team yapayım?
Ben yaparım. Dur. Abi bu adam
Dur buna dal. Oha bu adam hack mi lan? Dönerek vuruyor. Oha adam dönerek vuruyor. Adam dönerek vuruyor. 360 no scope hacker.
ben öldüm abi. Adam arkaladı. Diğer adam. Yes abi. Sen mi öldürdün?
Aha.
Gökhan adam geliyor. Gökhan adam geliyor. Sataş mı abi? Ne yap?
Aldım.
Yes! Aldı. Aldı. Vallahi aldı. Video çıktı.
Arkadaşlar yani anladığınız gibi eğer 12 like gelirse Kaan bana o istedim Kimono ejderi skinini atacak. O yüzden lütfen bana destek olmak için siz bir şey kaybetmiyorsunuz yani. Prim falan da değil zaten. Yani lütfen like atın.
Kazandım.
12 like da atacak Kaan.
Evet, atacağım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir daha videosuz kalmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.